Dermide derman, Spiderman da, dermide derman, Spiderman, dermide derman, Spiderman da, dermide derman, Spiderman.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Spiderman'ı Spider yani Derman'ı Derman Spiderman'la Derman'ı Derman Spiderman ve örümcek oynuyoruz ve
Spiderman oynuyoruz. Örüm... Ee, kısaca örümcek kim oynuyoruz?
limon limon evet kuşumuz bilmeyenler varsa.
Limon salındık da.
Şimdi ben hemen daha örümcek doğmamış hemen girdim.
Hmm. dokuz dakikamız var arkadaşlar. O sırada biz de ne yapabiliriz?
Hemen
Hmm. Sonra...
örümcek doğdu. Ben mavi alacağım.
Eyvah.
Acaba mı?
Her yerde olabilir.
Dışarıda o şu anda. Limon da burada beni dinliyor tatlım.
Örümcek yirmi, örümcek yirmi saniye boyunca sersemledi diye bir mesaj geldi ikimize de.
Çok iyi.
Oh, en azından.
Yeşil anahtarı aldım.
Yeşil kapı nerede peki?
Ben biliyorum. Limon da burada beni dinliyor aşkım. Bizim kuş konuşuyor. Çok tatlı.
Bizimki de. Oh, sarı şey kilit burada.
Merdiven. Merdiven daha gerekli.
Merdiven.
Bir önceki turda biliyorsunuz ki ben örümcek olmuştum.
Hı hı.
İzlemeyenler varsa hemen izlesin. Hemen. Ama bu videoyu seyrettikten sonra.
Aha, olabilir.
Örümceği gördüm galiba. Şu pili alıp ben kaçayım.
Eyvah. Kaç. Zaten herhangi, zaten bu evde herhangi bir insanla karşılaşmak bile.
Eyvah.
Eve mi girdi?
Yok yok. Tuzak vardı. Uzun zamandır da video çekmiyordum ya. Özlemişim. Hayır. Hayır, bırak beni, bırak beni. Bırak beni. Kız. Hayır. Başka bir server'a girerim. Çünkü burada öldüm. Aşkım. Beni dinliyor. Dur dur, ne yapmaya çalışıyorsun? Aşkım. Beni mi dinliyorsun sen? Hadi dinle.
Ne?
Kafasını ağzıma sokacak ya. Gelme gelme. Evet, devam ediyoruz.
Neyse, yeniden başlıyoruz arkadaşlar.
Evet, maalesef ki örümcek beni yakaladı.
Aha.
Kötü örümcek. Hemen gireyim.
Keşke bu oyunda hayalet olma özelliğimiz olabilse.
Keşke. Aynı Among Us'taki gibi.
Keşke. Evet.
Ay! Tuzağın üzerinden geçtim, bir şey olmamıştı. Aa, örümcek orada. Aa, biliyorum, bir, bir tane saklanma yeri biliyorum.
İnşallah.
Tamam be. Seyircileri kızdıracaksın.
Hayır, yapabilirim.
Geliyor.
Ya bakma ya, oyun ya, oyun ya. Anne, anne. Kız benim için kendini feda et. Örümcek yok. Mecburen. Kız da aynı anda.
Eve niye girdin oğlum? Eve niye girdin? Allah Allah.
Ya şu kargayı mı
Bak karga bak. Bu saatte karga uçmaz.
Bunun ismi karga anne.
Karga mı? Kanatları bile yok. Aman. Neymiş karga bu?
Ya karga yazıyor, görmüyor musun? Kaç.
Kardeşim ben. Aman. Konuyu saptırmayalım. altı dakikamız var arkadaşlar. Son altı dakika hiç. Ay, o örümcek kapının arkasında. Gördüm. Ayakla, ayak sayısından anlaşılıyor.
Hayır, o şeydi.
Gerçi bu karga ne işi?
Oo, mor mor mor. Mor anahtar. Mor anahtar bende arkadaşlar.
Gerçi bu.
Mor anahtar bende.
Ger Gerçi şu karga ne oldu? Gerçi şu karga ne işe yarayacak?
Onu bıraktım, mor anahtarı aldım.
Ha.
Var ya.
Örümcek tuzağına yakalanma. Eyvah, örümcek orada.
Anahtarı göstermeyeyim bari, daha çok kızmasın. Ya Allah'ım ya Rabbim.
Eyvah.
<laughs>
Eyvah kaç.
Aferin kız. Yes, kurtuldum.
Oley be.
üç dakikada kurtuldum.
Aha.
üç üç dakikada kurtuldum.
Oley be.
Dur dur.
Dur şu saç.
Kaçtın. Şimdilik.
Şimdilik mi?
Evet, daha oynayanlar.
Ha, evet.
Hı.
Şu örümceği gözlesen.
Yok, bu adamı gezeceğim. Adam hadi. Hadi artık hadi.
Başka bir oyun oynasak?
Hayır.
Orada beş dakika kalmış.
Heh, sonunda.
Zaten biz de beşinci dakikada kaçtık. Ya niye girmiyorsun?
Adam şapşal söyleyeyim. Örümceği bulacak galiba. Adam şapşal kaçmıyor. Salak adam.
Herhalde kapının açık olduğunu görmüyor. Oh be. Hele şükür.
Girsene kardeşim. Heh.
Oh.
Örümcek sen de gir.
Giremez.
Bir kişi daha mı var? Hey Allah'ım, kız neden giriyorsun? Kız oradan gelecek yalnız.
Bakamayacağım. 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 O kadar korkunç bir sahne ki.
Tamam dur, yapıyor kız, sakın bakma. Gel gel böyle böyle.
Ah.
Bak ben şuna biriktiriyorum. Dur.
Bir dakika, zombi örümcek mi?
Ya hayır hayır hayır, sakın almayacağım.
Bir dakika.
Ben buna biriktiriyorum. Dur buna.
Ben bir şey gördüm. Zombi örümcek diye bir şey. Heh.
Hı.
Tamam. Şimdi başka bir oyun oynasak.
Ya hayır ya.
Niye?
Ne meraklısın. Heh. Hayır limon. Sonunda gir. Limon. Gel limon. Koş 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 koş. Bana bak, koş koş. Koş koş koş.
Oyunda adın Cesokoik. Haydi bakalım Cesokoik.
C S O J K K. Limon.
Cesokoik.
I ı. C S O J K K.
J C C S O J C S O J
Cici kuş.
C C S O J K K C C S O J C S O J K K olsun bence.
Kuş kuş kuş. Gel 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 gel.
Ha? Ee, ne toplam?
Örümcek seçilecek.
Hmm. Örümcek.
Şimdi bakalım.
Hmm, yo. Ha?
Ben olmadım. Dur ben miyim yoksa?
Hmm.
He yok.
Hayır.
Kara kız. Kara kız gerçekten. Kara erkek de kara kız. Hadi lütfen oy gönderin. Allah'ını seven. Oy göndersin diyecek.
on dakikadan geriye doğru sayıyoruz. Kaçın.
Canını seven kaçsın. Ben uyarım. Aa, kırmızı anahtar.
Şimdi şu kalan dokuz dokuz buçuk dakika içinde yapılacakları söylüyorum arkadaşlar. Kaçın.
Ne yapacaksınız? Ne yapacağız? Kaçacağız mı?
Evet. Sonra bazı anahtarları bulacağım. Eyvah, örümcek doğdu. Dışarı sakın çıkmayın.
O benim. Zaten çıkmayacağız. Çıkan salaktır.
Zaten dışarı niye çıkacağım ki?
Sarı anahtarı almaya çalışıyorum.
Hı. Mavi anahtarı da alamıyor mu?
Hayır, mavi anahtarı şey burasıydı kilidi.
Sonra alalım. Sonrasın.
Ee, sarı anahtar ne şey yapacak?
Ben biliyorum da. Limon hayır. Of limon.
İyi, kafamda dur. Aferin. Kafamda dur.
Şuraya. Örümcek orada değil değil mi?
Yok değil ama ben bakamayacağım. Bu kadar korkutucu bir depoda ilerlerken.
Yo hiç korkunç değil ya.
Örümcek sesleri. Dreamfin çöktü. Oğlum niye çıktın dışarı?
Of.
Mor anahtar.
Kız. Kız.
Mor anahtar.
Dur ben salım.
Mor anahtar nerede? Mor anahtar.
Mor anahtar bende. Lan.
Ah.
Lan. Heh, ya. Uf, sarı anahtar hala. Şu kıza ben dikkat edeceğim. Kız. Ya, limon. Ödün mü pat? Yeşil anahtarı bulmam gerek. Yeşil anahtarı.
Bir dakika, mor anahtar orayı açmıyor muydu?
Açıyor da kilit var üstünde, görmedin mi?
Ha, yeşil anahtar da mı orayı açıyor? Kargayla açamıyor musunuz?
O, onu açacağız zaten.
Ay!
İyi, hadi git anneme. Sakın bir yere süreyim deme.
Öf, elimi de yıkamam gerekecek. Ben bir süre yokum arkadaşlar.
Ay. Evet, İten senin yıkamaya gitti. Ay var ya. Son anda örümcek tuzağına düşüyordum. Bu yeşil anahtar yok mu oldu ya? Bu yeşil anahtar yok limon. Allah Allah. Selam örümcek. Gel bakalım küçük küçük. Gel küçük küçük. Aa, kız mor anahtar da. Örümcek görmüyor. Aa, limon. Olmaz limon. Ben de çıkıyorum. Süremiz bitti. Dur, reset ediyordum ya. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Dur bir şey yapacağım. Gel sen böyle limon.
Durun bir şey yapacağım arkadaşlar. Limon bir çekil. Bir şey yapacağım arkadaşlara. Heh. <laughs> Bir konma kameraya. Heh. Arkadaşlar videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Hoşça kalın.
Sıra dışı bir şey oldu mu?
Kapıyı kapatıyorum. Ay, kamerayı kapatıyorum. Ya, kapatıyorum videoyu. Süremiz doldu.
Tamam. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar.
Dur kapatayım. Limon.
Limon.
Oo, canım benim, kuşum benim. Kapat, ben kapatamıyorum. Bay bay. Oraya değil.
Görüşürüz.
Heh.